Abi. Kim başlıyor? O başlasın. Ha. Estağfurullah abi sen bilirsin. Öyle öyle. Aşıksan vursaza, şoförsen başkasın. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Helal olsun. Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş. <laughs> Şıfırın bahtı kara, mavinin gönlü yara. <laughs> Kaç fren şanzıman halim duman. Ha. <laughs> Sev beni, seveyim seni. Evet. aşk bir otobüs sür binmesini bilmeli. Son durağa gelmeden inmesini bilmeli. <laughs> Bana hava at. Havan yabancı? <laughs> Kapılma rüzgarıma sen de aldanırsın. Vay. Sollama beni sollarım seni. <laughs> geçme beni ezerim seni. <laughs> Dünya dikenli bir hayat. Sevanlarda mi kabahat? <laughs> Yaklaşma toz olursun. Geçme pişman olursun. Kilemse çekerim kaderimse gülerim. Üstedim <laughs> varmadılar sen şoförsün <gülüyor> dediler. <gülüyor> tamam. Emeğimiz bilek zoru Allah sen bizi bir koru. Ask Aşk bir sudur, bir kudur. Aşkı tekele verdiği derdi bilemez var. Aşk tekelin yol gidenin. Kabahat sende değil, Olur sen sevende. Mader! Olur.